Herkese merhaba. Sinan Aydın'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Spor Toto Süper Lig iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Ahmet Çalık sezonunda Medipol Başakşehir G Z T Giresunspor'a konuk oldu. Maç bir bir berabere bitti. Başakşehir Avrupa Kupalarına katılma yolunda ciddi bir puan kaybetti. Buradan alacağı puan açıkçası, daha doğrusu alacağı üç puan çok önemliydi. Puanını altmış dörde yükseltecekti ve Konyaspor'la üçüncülük yarışında en azından umudunu haftaya, bir sonraki haftaya taşıyacaktı. Bunu yapamadığı gibi Aytemiz Alanyaspor'da puan farkını kapattı ve şu anda iki takım arasında sadece bir puanlık fark var. Ligi dördüncü sırada Alanyaspor mu yoksa Başakşehir mi bitirecek? Bunu hep birlikte göreceğiz. Başakşehir'in önümüzdeki hafta şampiyon olan Trabzonspor'u konuk edeceğini hatırlatalım. Aytemiz Alanyaspor'sa Vavars Fatih Karagümrük'le karşı karşıya gelecek. Emre Belözoğlu'nun Başakşehir'i açıkçası nereden nereye denecek bir performans sergiledi bu sezon. Tabii ki sezon bitmedi. Sezon tamamlandığında daha iyi değerlendiririz ama bu hafta itibariyle sanırım Avrupa Kupalarına katılma noktasında şans verilen takımlardan biri değildi. Özellikle Aykut Kocaman dönemindeki Başakşehir'e. Emre Belözoğlu takımı aldı. Alt sıralardan önce üst sıralara yükseltti. Ardından Avrupa Kupalarına katılabilecek noktaya, iddiaya getirdi. E, bu iddiasını bir sonraki haftaya, yani son haftaya, son dakikaya, son düdüğe kadar sürdürecek e, Medipol Başakşehir. G Z T Giresunspor ise Süper Lig'de kaldı. Birkaç hafta önce kalmayı garantiledi ve o noktadan sonra oyunu biraz daha değişti. Yani çok boşladılar demek istemiyorum ya, ya da ipin ucunu bıraktılar demek istemiyorum ama böyle ligden düşmesi, düşme endişesi varken daha doğrusu biraz daha farklı oynuyordu e, G Z T Giresunspor. Biraz daha ısıran bir e, görüntüsü vardı. Ama e, olsun, önemli değil. Onlar için en büyük başarı Süper Lig'de kalmış olmak. E bunu da başardılar zaten. Geçelim gollere. kırk beş artı iki. E, Tolga ortaladı. Savunma sektörü Okaka gelişine gerçekten çok güzel bir gol attı ve Medipol Başakşehir'i bir sıfır öne geçirdi. yetmiş ikinci dakika kornerde Alexis Perez boş kaldı, kafayı vurdu ve golü attı. Medipol Başakşehir'in savunmada ciddi hata yaptığını, Alexis Perez'i boş bıraktığını söyleyelim. Alexis Perez de bunu cezalandırdı ve maç bu golle beraber bir bir berabere bitti. G Z T Giresunspor kırk dört olan puanını kırk beşe yükseltti ve an itibariyle puan durumunda on beşinci sırada. Medipol Başakşehir'in ise altmış bir olan puanını altmış ikiye yükselttiğini söyleyelim. dördüncü sırada ama bir tehlike var. Aytemiz Alanyaspor bu hafta kazandı ve Puan farkını bire indirdi. Bakalım neler olacak dördüncülük yarışında, bunu hep birlikte göreceğiz. O halde tamamlayalım. Spor Toto Süper Lig'de otuz yedinci haftada oynanması beklenen iki karşılaşma daha var. Galatasaray, Adana Demirspor ve Çaykur Rizespor, Demir Grup Sivasspor karşılaşmalarının hemen ardından o maçları yorumlamak adına Sinan ben burada kendi YouTube kanalımda yayında olacağım. Hepinize sevgiler, mutlu akşamlar, iyi haftalar. Hoşça kalın.